Artık A I yeni bir şey çıkarmış. Sora diye mi ne diye bir şey çıkarmış. Bayağı bildiğin bir text based, based bir şeyi bayağı sana canlı bir videoya dönüştürüyor ve aşırı gerçekçi. Bayağı sıkıntılı yani bu. Demek oluyor ki bir sene sonra, bir buçuk sene sonra, iki sene sonra izlediğimiz şeyin gerçekten çekilip çekilmeyeceğini bile anlayamayız. Teknoloji çok farklı bir yere gidiyor. Bu OpenAI'nin yaptığı bir şey. OpenAI'de ChatGPT'nin sahibi yanlış değilsem.
Videoda izleyeceğiniz tüm görüntüler tamamen yapay zeka ile üretildi.
Baksana.
Benim dışımda.
Baksana abi, gerçek köpek sanarsın bunu ya. Baksana oğlum.
ChatGPT'yi geliştiren yapay zeka şirketi OpenAI bu videonun yayına girmesinden bir gün önce, yani on beş Şubat'ta yeni bir model yayınladı. Sora adlı bu model yazı değil, görsel de değil, yazıdan video üretiyor. Hem de bir dakikaya
Baksana oğlum.
varabilen uzunlukta videolar.
Bir dakikaya kadar.
Az önce izlediğiniz görüntülerin tamamı yapay zeka ile oluşturuldu. İnsanların gerçek dünya etkileşimi gerektiren sorunları çözmelerine yardımcı olan modelleri eğitmek amacıyla yapay zekaya hareket halindeki fiziksel dünyayı anlamayı ve simüle etmeyi öğretmişler. Yandaki videonun uzunluğu tam kırk saniye. Sora görsel kaliteyi ve kullanıcının isteğine bağlılığı koruyarak buna benzeyen bir dakikaya kadar uzunlukta videolar oluşturabiliyor. Bu videoyu oluşturabilmek için şunu yazmak yeterli oluyor. Victoria taçlı güvercinin bir yakın çekimini istiyorum. Onun çarpıcı mavi tüylerini ve kırmızı göğsünü sergilesin. Arması narin dantelli tüylerden oluşurken gözü çarpıcı kırmızı bir renkte olsun. Kuşun kafası hafifçe yana doğru eğilerek muhteşem ve görkemli göründüğü izlenimini versin. Arka planı da biraz bulanık yap ki kuşun çarpıcı görünümüne daha fazla dikkat çekilsin. Sadece kelimelerle
Çok korkunç değil mi oğlum? Yani gözümüzün önünde bir yapay zeka başladı. Ve şu an nerelere geldi? Son iki sene içinde özellikle. Daha nerelere nerelere gidecek, neler yaşayacağız anladın mı? Ve zaman geçtikçe bu iyice hızlanacak, iyice gelişecek. Acilen yasa çıkması lazım, acil.
böyle hareketli görüntüler oluşturma fikri yeni değil. Başka yapay zeka modelleri de bu konuda çalışmalar yapıyordu ancak şimdiye kadar çıkan en gelişmiş modelin bu olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Baksana oğlum ya.
Şimdi hazırsanız size vereceğim örneklere dikkatle bir bakın lütfen. Bu drone görüntüsü öylesine bir sahili göstermiyor. Prompt'a bakarsanız spesifik bir bölgede, Kaliforniya'nın Big Sur bölgesindeki bir sahilde yer alan bir deniz fenerini hayal etmesi istenmiş yapay zekadan. O bölge gerçekten de buna benziyor ama gerçekte böyle bir deniz feneri yok. Burada da Amalfi sahilindeki kayalık bir çıkıntının üzerine inşa edilmiş güzel bir tarihi kilisenin etrafında bir drone kamerası dolaşıyor.
Ya söylerken bile çuvallıyorum. Gerçekte dolaşmıyor. Gerçekte Amalfi sahili var ama bunların hiçbiri yok. Bunlar hayal edip yazıya döktüğümüz şeylerin yapay zeka tarafından oluşturulan görüntüleri. Peki şimdi daha yaratıcı bir şey hayal edelim. Normalde bir araya gelmeyecek iki şeyi bir videoda buluşturalım. Mesela bir fincan kahve ve korsan gemileri. Sora'ya soruyoruz. Bir fincan kahvenin içinde yüzerken birbirleriyle savaşan iki korsan gemisinin foto gerçekçi yakın çekim videosunu yapar mısın? O da yaparım tabii diyor. Bu görüntüye bir kez daha bakın çünkü sadece fantastik bir şeye bakmıyorsunuz. Bu resmen veriyle beslenmiş bir fizik motoru tarafından üretilmiş gibi. Böyle bir görüntüyü elde etmek için bu makineyi nasıl eğittiler bilmiyorum. OpenAI'nin sayfasında
Çok ilginç oğlum ya.
artık bu tür ayrıntılara maalesef pek ver-, yer verilmiyor. Ama simülasyon yöntemiyle öğrenmiş olabileceğini zannediyorum. Mesela Unreal Engine gibi bir üç D yazılımın yeteneklerini kullanmış olmalı. Tabii ben spekülasyon yapıyorum. Ama o kadar fotorealistik gözüküyor ki görüntüler neredeyse hani bilgisayar oyunlarında da kullanılan o ray tracing ile render edilmiş gibi. Fincanın içindeki kahveyi görüyoruz ama okyanus dalgaları gibi davranıyor. Korsan gemileri birbirine hiç karışmadan bu keşmekeşin içinde yüzebiliyor. Bütün bunları izledikçe kaygılanmalı mıyız, mutlu mu olmalıyız bilemiyorum.
Ben ya çok iyi şeylere yol açacağına eminim bunun ama çok da gerçekten korkutucu yerlere gideceğinden dolayı ben kaygılanıyorum abi. Biraz kaygımı arttırdı yani.
Bana mutluluğun resmini çizebildiğini biliyorum DALL-E. Peki sorarım sana Sora. Gökyüzündeki bir bulut parçasının üzerinde oturmuş kitap okuyan yirmili yaşlarında genç bir adam gösterebilir misin bana? Tekrar ediyorum, ne o adam ve ne de üzerinde oturduğu bu bulut gerçek değil. Yani biz yönetmenlik yapıyoruz, Sora da çekimleri gerçekleştiriyor. Bitmedi. Animasyon da yapabiliyor. Kendisinden eriyen kırmızı bir mumun yanında diz çökmüş kısa tüylü bir canavar çizmesini isteyebiliyorsunuz mesela. Stil transferi için de spesifik arzularınızı ekleyebiliyorsunuz. İşte
Oğlum bu arada tasarımcılar falan filan ne bileyim video işte editörler, grafikerler, ya hayatın her yerine etki edecek bir şey de.
gerçekçi üç D bir sahne olsun, ışığa ve dokulara odaklanalım lütfen. Biraz
Ya bunun geliştiğini düşünün, tamam mı? Şöyle bir şey düşünün. Bu artık o kadar gelişmiş ki film yapımcıları diyecek ki mesela buna, bana işte sana şey diyecek, sana şöyle şöyle karakterler veriyorum. Atıyorum elli tane karakteri yaratacak. Hepsini betimleyecek. Diyecek ki bunları aklında tut. elli tane karakter. Tak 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 tak. İstediği tip, istediği boy, işte istediği karakter, ne bileyim, yapabil yapabileceği her şeyi yapar, anladın mı? Sinema sektörü falan, senaryoyu da ondan sonra oraya kendi senaryosunu yazıp bir film çektirir.
Merak duygusunu ver, bir yandan masumiyet, bir yandan da böyle oyuncu kedi gibi davransın. Başka bir animasyon örneğinde abartılı gözlere sahip bir yaratık yapması istenmiş. Dikkat ederseniz bu yaratık tavşana da benziyor, sincaba da. Çünkü ona verilen tarifte tam da böyle bir yaratık olması istenmiş. Çok daha acayip bir başka animasyon içinde şöyle bir prompt kullanılmış. Rengarenk balıklar ve deniz canlılarıyla dolu bir mercan kayalığının muhteşem bir şekilde işlenmiş kağıt sanatı dünyası. Yani söylerken bile şiirsellik kokuyor buram buram ve bunu görüntülere dökmeyi başarıyor. Ben mamutlarla ilgili bir video hazırlamıştım. O videoyu hazırlarken şu anda da yaptığım gibi yapay zekayla sadece hareketsiz görsellerini üretebilmiştim. Oysa şimdi aynı videoyu yapıyor olsaydım böyle görüntüleri de geliştirip kullanabilirdim. Şimdi biraz da kadı kızında kusur bulalım, değil mi?
Çok ilginç oğlum ya.
Her örnek aynı kalitede değil. Etrafta minik kırmızı pandaların koştuğu, içinde bir bambu ormanının olduğu petri kabını gösteren bu görüntüde kırmızı pandaların ortaya çıktığı noktada problemler var.
Evet.
Ya da iki bin elli altı yılında Nijerya'nın Lagos halkını gösteren ve özellikle böyle cep telefonu kamerası estetiğiyle oluşturulan şu videoya bir bakın. Evet, burada da ölçeklendirme sorunları var. İnsanların boyutları ve perspektifte hatalar mevcut.
Evet.
Hayır yani bunlar da olmasa konu kapandı bitti gitti diyeceğiz. Elbette geliştirmeye açık noktalar var ama bazı görüntüler neredeyse kusursuz. Ayrıca bile isteye kusurlu görüntü oluşturabilmek de mümkün. Mesela altına hücum sırasında Kaliforniya'nın tarihi görüntülerini istediğinizde bunu gayet kolay verebiliyor. Arşivden çıkarılmış gibi dursa da tabii ki gerçekte böyle bir olay yaşanmadı. Yani altına hücum yaşandı da o sırada böyle görüntüler kaydedilmedi. Ama görünen o ki istersek yapay zekayla tarihi bile yeniden yazabilmek mümkün olacak. OpenAI'nin sadece hareketsiz sabit görüntüler üretebilen DALL-E adlı yapay zeka
Harbiden oğlum, eskiden mesela savaşları işte yazmışlar, işte arşivlere koymuşlar ya, işte orada betimlemişler etmişler. O betimlemeyi çok düzgün bir şekilde mesela burada şey yaptığını düşünsene. Çok ilginç görüntüler çıkar lan.
modelinin ilk versiyonlarında en çok insan vücuduna ait parçalarda bir takım kusurlar oluyordu. Örneğin ellerde altı yedi parmaklı insanlar filan yapıyordu. Bir de gözler çok kusurluydu
Evet ya, hep gözlerde bir sıkıntı var. Zaten geçen dedim ya size, Instagram'da da bir tane mesela yapay zekalı Türk fenomen yapmışlar. Lan gerçek kız gibi ya.
onda. Sora adlı bu video modelinde ise gözler konusunda bazen başarılı olunmuş, bazen de böyle arada bir yerlerde kalınmış gibi duruyor. Bir bilim kurgu filminin trailer videosu gibi hazırlanan görüntülerdeki adamın sentetik olduğunu gözleri gayet kolay ele verebiliyor.
Baksana.
Sanki bir bilgisayar oyunundan alınmış gibi. Ama yirmi dört yaşındaki bir kadının gözünü kırpıştırmasının bu aşırı yakın çekimi ondan çok daha kaliteli olmuş. Hala bir donukluk var gibi, ancak dokulardaki, ışıklandırmadaki ayrıntılar size bunu kolaylıkla unutturabiliyor. Gözdeki yansımaya bir bakar mısınız?
Bunu mesela çıkarsalar gösterseler anlayamazsın.
Şunu hanginize çıkarıp göstersem yapay zeka yapmış bunu diyeceksiniz ya. Sanki gerçekten çekmişler gibi ya.
Yapaylığı gözlerden ve vücut parçalarından yakalayabileceğimiz bir başka klip de bu. Kedi ve sahibi arasındaki
Şurada bak, şurada bir sıkıntı var şu an.
etkileşim. Klibin başında sahibinin gözlerinde içinize sinmeyen bir şeyler var.
Evet. Evet.
Uncanny Valley etkisi. Kedinin uzattığı patiyle büzüşen yüz hatları biraz gerçekçi ama o da ne?
Ha.
Kedinin önde iki patisi varken hiç çaktırmadan üçüncü bir pati daha devreye giriyor.
Ana! <laughs>
Bakın bu doğum günü partisinde de dikkatimiz neredeyse tümüyle büyük anneye gitmiş durumda. Çok gerçekçi bir
Büyük annenin de gözlerde bir sıkıntı var bak.
gülümseme ifadesi görüntüyü daha da bir otantik kılıyor ve bizim inanmamızı kolaylaştırıyor ama arkadakilere bir bakar mısınız? Özellikle şu kadına. Kadının eline ıı, yedek parmağını çıkardı. Bu örnekte Sora sandalyeyi katı bir nesne olarak modellemeyi başaramıyor ve bu da doğal olarak hatalı fiziksel etkileşimlere yol açıyor. Hop, uçtu gitti.
Ne oldu lan?
Özellikle birçok varlığın bulunduğu sahnelerde hayvanlar veya insanlar kendiliğinden böyle ortaya çıkabiliyor. Dediğim gibi daha ilk sürümü yayınlanan bir model olduğu için bu tür kusurların olması da normal.
İzleyin abi bunu. üç ay sonraki haline iyi bakın.
Hatta DALL-E'nin ilk sürümüyle kıyasladığımızda ondan çok daha olgunlaşmış olduğunu söyleyebiliriz. Sora birden fazla karakterin, belirli hareket türlerinin ve konuyla arka planın doğru ayrıntılarının yer aldığı karmaşık sahneleri de oluşturabiliyor. Model yalnızca kullanıcının ne istediğini değil, aynı zamanda bu şeylerin fiziksel dünyada nasıl var olabileceğini de kestiriyor. Mesela balta girmemiş bir ormanda uçan göçmen kuşları analiz edebildiği için kuşların yerine kağıttan uçaklar koy dediğinizde bunu rahatlıkla yapabiliyor. Beni en çok etkileyen kliplerden biri de şu oldu. Tokyo banliyölerinde seyahat eden bir trenin penceresindeki yansımalar.
Kadın değil mi?
Bakın, tren gölgeli bir sütunun ardından geçerken onun içindeki yolcuların görüntüsü bir anlığına beliriveriyor.
Ha yok, bu değil benim dediğim ya.
Şok! Gerçek dünyadaki ışık ve yansıma oyunlarını bu kadar başarılı gösterebilmek gerçekten şok edici, şaşırtıcı.
Ay amına koyayım.
Peki bu teknoloji kötü niyetli insanların eline geçerse ne
İşte beni bu korkutuyor mesela. Uyduruyorum bir devlet büyüğü hakkında. Tanımladı onu bir şekilde. Onu böyle konuştur. Sesini de yapabiliyor. Onu bunu yaparken at. Yani gerçek mi değil mi? Nereden anlayacaksın?
olur? Klasik yapay zeka sorusu. OpenAI her zaman olduğu gibi güvenlik önlemleri aldığını iddia ediyor. Dezenformasyon, yanlış bilgi, nefret içeriği, ön yargı gibi
Ya da kaset. Vallahi arkadaşlar. Herkes şimdi birkaç yıl sonra özel bölgenize kimsenin bilmeyeceği, tamam bak, kimsenin bilmeyeceği bir tane şey yapın.
Bir şeyiniz olsun kimsenin anlayamayacağı. Tamam mı? Artık neyse özel ya da işte bir yerinize bir şekilde kimsenin görmeyeceği bir dövmedir, bir izdir. Dövme mantıklı olan burada zaten. Anladın mı? Yani kendinize has bir gizli bir şeyiniz olsun. Yo, yara izi falan. Kendine niye zarar vereceksin oğlum? Öyle bir şey değil. Dövme gibi. Ne bileyim. Tahta kalemle boyuyor. <laughs> Ne bileyim baba yani hani. Tehlikeli abi.
Alanlarda uzman kişilerden oluşan bir kırmızı takımla çalıştıklarını duyurdular. Sora ile üretilen her videoya C iki P A standardında metadata eklenecekmiş. Bu herkese açık bir teknik standart ve özellikle de yayıncılar tarafından kullanılıyor. Hatta bazı e, kamera geliştiricileri de ekledi bu standardı. Direkt fotoğrafı çektiğinizde evet bu kişi çekmiştir diyebilmek için. Böylece üretilmiş görsellerin ya da artık videoların yapay zeka ile mi yoksa insan tarafından mı üretildiği bu meta veriyle bir anlamda imzalanmış oluyor. Fakat tüm bu önlemler ne kadar
Ha, okey. Ama bir şey diyeceğim yani, onu aşamaz mı adam? Yani ne insanlar var oğlum, tak diye onu kırıverir yani.
yeterli olacak bunu bilemiyoruz. Çünkü bu konuda çalışmalar yapan şirketler artık frenin yerini unutmuş gibi hiç hız kesmeden yeni ürünler çıkarmaya başladı. Bir züccaciye dükkanına giren fil gibi hareket ettikçe bir şeyleri kırıp döküyorlar ama bunu eskisi kadar umursamıyorlar. Mesela umursamadıkları bir şey. Hangi veri setlerini kullanarak makinelerini eğitiyorlar acaba? Bu modellerin eğitim aldıkları içerikle o içeriğin arkasındaki gerçek insan üreticilerin rekabet etmediğini ya da gelecekte etmeyeceğini iddia edebilir miyiz? Bizim gibi içerik üreticilerinin de bol bol kullandığı video stok kütüphaneleri
Mesela şu anda şey var. Ee, yapay zekayla bildiğin sana iç mimarlık yapıyor. Çekiyorsun evi. Diyorsun ki bana burayı böyle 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 yap. Laps diye yapıyor la. Şakırt şakırt yapıyor hem de.
vardır ve o
Hatta ne evin dışını, evin içini geç, evin dışını bile yapıyor. Evi bile yapıyor sana yani.
kütüphanelere
Projesine kadar veriyor bak.
video çeken de bir sürü gerçek insan. Hatta Türkiye'den de çok yetenekli videografırların olduğunu ben gayet iyi biliyorum. Bazen kullandığım videoların imzasına bakıyorum. Türk isimlerle karşılaşıyorum. Onlar çektikleri görüntüleri bu kütüphanelere satarak hem geçiniyorlar hem de yurda döviz sokmuş oluyorlar, değil mi? Şimdi onların yerini yapay zeka alırsa ne olacak? Sora ne üzerinde eğitildi acaba?
Alacak.
Bu bahsettiğim stok kütüphaneleri olabilir mi? Eğer öyleyse oradaki insanlar kendi çalışmalarının kullanılmasına izin verdi mi? Dediğim gibi OpenAI eskisi kadar open değil. Bu konulardaki bilgi eksikliği pek güven uyandırmıyor. Zaten tam da bu sebeple New York Times gazetesi onlara dava açtı. İşte bizim haberlerimizi kullanarak makinelerini eğittin diye. Gerçekten öyle mi tam bilemiyoruz ama yapay zeka endüstrisinde insanların çalışmaları bu çalışmalarla
Baba bu saatten sonra yapay zekaya fazla karşı çıkmayın. Yarın bir gün bunların duyguları muyguları da oluşur. Tamam mı? Ben size söyleyeyim.
Karşımıza gelirler Detroit, Detroit gibi.
Rekabet edebilecek ürünler oluşturmak için çoğu zaman çoğunun rızası alınmadan kullanılıyor. Bunun yasa koyucular tarafından mutlaka kontrol edilmesi ve düzenlenmesi gerekir. Ama tabii önce yasal koyucuların bu konuları anlayabilmesi de gerekir ama nerede?
Anlaması lazım. Nereden anlayacak?
İşte onlar anlayana kadar iş işten geçsin ve biz de standartlarımızı hemen belirleyelim telaşıyla böyle filler züccaciye dükkanına girecekler ve ortalığı yıka döke üstümüzde tepişecekler. Çünkü hedef çok büyük. Çünkü inanılmaz bir ekonomik sıçrama bizi bekliyor. Bildiğimiz birçok şey değişecek. Bu konuda teknoloji geliştiren şirketlerin arasında kıyasıya bir rekabet var. Bunu çok net görebiliriz. Size çok somut bir örnekle göstereyim. Videonun başında da söylediğim gibi Sora dün yani on beş Şubat iki bin yirmi dörtte anons edildi. Yerel saatle öğleden sonra biri on dört geçe. Neden bu kadar ayrıntıya giriyorum biliyor musunuz? Çünkü ondan üç saat önce başka bir teknoloji şirketi başka bir teknolojik gelişmesini anons etti. Google kendi yapay zeka modeli olan Gemini'nin yeni bir nokta beş sürümünü duyurdu. Sabah on sıfır yedide. Bakın sabah
Ha, bunlar Google'a kafa mı atıyor?
Google'ın paylaşımından üç saat sonra OpenAI'dan böyle bir açıklamanın gelmiş olması yani tesadüf falan değil. Aradaki yarışın ne derece kızgın olduğunun çok açık, net bir göstergesi. Resmen hani bir yerlerde böyle teknolojiyi hazırlamışlar. Web sayfasını bile hazırlayıp cepte tutmuşlar.
Gemini'yi bilmiyorum.
Google açıklayınca da hemen cevabı yapıştırdılar.
Labs.
Çünkü Google bu konuda biraz böyle daha yavaş, temkinli hareket etmeye çalışıyor. Ve bunun bedelini ödüyor. Bildiğiniz gibi A B D'nin ve hatta dünyanın en büyük şirketlerinden biri. Ama artık iki gün önce onu geçerek daha büyük hale gelen başka bir şirket var. Nvidia. Evet, on dört
Hela he, bunu gördüm.
Şubat Çarşamba Sevgililer Günü'nde Nvidia'nın piyasa değeri sadece Google'ı değil, onun ve YouTube gibi diğer tüm kardeş şirketlerinin hepsinin bağlı olduğu ana şirket holding Alphabet'i geçti. Nvidia yani oyun bilgisayarlarına grafik kart üreten şirket. Artık Google'dan daha büyük. Peki neden? Çünkü oyun bilgisayarlarında kullanılan o kartlar tüm bu yapay zeka modellerinin eğitilmesi için de kullanılıyor da ondan. Yarış böylesine kızışmış durumda. OpenAI, Nvidia'ya bağımlı olmaktan kurtulabilmek ve kendi donanım altyapısını da geliştirebilmek için kolları sıvadı. Geçenlerde şirketin önce kovulup sonra tekrar çağrılan C E O'su Sam Altman yedi trilyon dolar yatırım almak istediğini söyledi.
Oha!
yedi trilyon dolarcık, yani Türkiye'nin yıllık gayri safi milli hasılasının on katı kadarını istiyor. Düşünün, Türkiye'nin on katı büyüklüğünde bir parayı verecek olanların o paradan nasıl bir geri dönüş bekleyeceklerini.
Nasıl bir beklentisi var?
İşte böyle bir gelecek bizi bekliyor.
Oğlum ne olacak la? Baksana ya.
Bunların hepsi yapay zeka ha. Herhalde artık kendi kanalımızın introlarını, panel tasarımlarını, emote tasarımlarını, bunları hep yapay zekadan yapacağız herhalde bu gidişte ya.